Evet, çarpanlara ayırma konusunu yapıyoruz arkadaşlar. Çarpanlara ayırmada A eşittir B çarpı C gibi ifadelerde B ve C'ye çarpanlar, A'ya da çarpım denir. Burada önemli olan ortak paranteze alma. Şimdi örnek olarak bir örnek verelim. Örneğin 3x üzeri 5 eksi 9x üzeri 3 artı 24x kare olsun. Şimdi burada ortak çarpan ne varsa onu paranteze alıyoruz. Bakın burada 3 var. Bu 9'da da 3 çarpanı var. 24'te de 3 çarpanı var. Bunun dışında x kare burada var. Burada da x kare çarpı x var. Burada da x kare çarpı x küp var. Açıkçası şöyle yazalım. 3x kare var zaten, bir de x küp. Uzun yazıyorum ben. Burası 3 çarpı 3 9'umuz. X kübü de x kare çarpı x diye yazdım. Artı 24 3 çarpanı lazım olduğu için 3 çarpı 8 x kare. Bakın 3x kare, 3x kare, 3x kare. Bunları temsilci olarak alıyorum. 3x kareyi aldım. Burayı aldım, x küp kaldı. Eksi. Burayı aldım, 3 ve x kaldı. 3x. Artı. Bunları aldım, 8 kaldı. Şimdi burada çarpanlardan birisi 3x kare, diğeri bu parantezin içerisi. Eğer bir ifade daha fazla çarpanlarına ayrılmıyorsa buradaki her bir çarpana asal çarpan, denklem olarak da asal polinom çarpanı denir ama sizin için ismi çok da önemli değil. Yani asal polinom çarpanı dendiği zaman daha fazla çarpanlarına ayrılmıyor. Sadece ek bilgi olarak veriyorum. Şimdi başka bir örnek verelim. 2x çarpı 2x eksi 3y artı 2y çarpı 2x eksi 3y eksi 2x artı 3y. Bakın burada çarpanlarına ayıracağız. Önemli olan ortak çarpan ne var onları görmek. Burada 2x eksi 3y'miz var. Burada da var ama burası tam tersi. Eksi. Ters işaret verilmiş. Önce orayı eksi parantezine bir alalım. Bakın bunları aynen yazıyorum.
Artı 2y 2x eksi 3y. Şimdi burası da benim bunlara benzesin diye eksi parantezine alıyorum. Eksi parantezine aldığım zaman içeride ne kalıyorsa onlar ters işaretli kalacak. Şimdi burada bakın 2x eksiydi. Eksini aldım. Ters işaret artı 2x kaldı. Burada artı 3y. Eksi aldığıma göre ne olacak? Eksi 3y. Geri açtığım zaman burayı veriyor bakın. Şimdi bu parantezlere bakalım. Hepsi aynı. Bunları temsilci olarak alalım. 2x eksi 3y dedim. Aldım bunları. Temsilci olarak. Açtım parantez. Buradan 2x kaldı. Artı. Bunu aldım. Buradan 2y kaldı. Buradan aldığım zaman hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadığı zaman o gizli çarpan 1 kalıyordu. Eksi 1. Çarpanlardan birisi 2x eksi 3y, diğeri burası. Ha burada köşeli parantez, yuvarlak parantez önemli değil. Sadece görmesi kolay olsun diye köşeli yazdık. Demek ki çarpanlardan birisi bu parantez, diğeri de bu parantez. 3 a eksi b eksi 4 b eksi a'nın karesi. Şimdi buraya bakalım. A eksi b. Diğeri b eksi a. Bakın aynı değil. Fakat a eksi b'nin karesi ile b eksi a'nın karesi aynıdır. Unutmayalım. A eksi b'nin karesi ile b eksi a'nın karesi aynıdır. Düşünün burası 3 çıkıyorsa 3'ün karesi 9. Burası da tersi olduğuna göre eksi 3. Eksi 3'ün karesi de 9. Demek ki üst çift olduğu zaman arada eksi de olsa yer değiştirebiliyor. Öyleyse bakın burada a eksi b, burada b eksi a. O kuraldan dolayı bunu da ters çevirelim ki a eksi b eksi 4 a eksi b'nin karesi. Hani birebir aynı olsun. Şimdi ortak çarpanımız a eksi b dedim. Açtım parantez. Bunu aldım. 3 kaldı. Eksi. Bu a eksi b çarpı a eksi b. Birini aldım. Diğeri kaldı. 4 a eksi b kaldı. Kare olduğu için iki defa a eksi b'nin çarpımı orası. Şimdi burayı düzenleyelim. A eksi b çarpı 3 eksi 4a artı 4b şeklinde çarpanlarına ayrılmış oldu.
A çarpı B artı B çarpı C eksi A çarpı D eksi C çarpı D. Burayı çarpanlarına ayıracağız. Burada gruplayarak çarpanlarına ayıracağız. Mesela bakın ilk ikisinde B'ler ortak, sonrakilerde D'ler ortak. Ya da siz de dersiniz ki ben birinci ile üçüncüyü alacağım, A'lar ortak. İkinci ile dördüncüyü alacağım, orada da C'ler ortak. Hangisini dersiniz? Hadi işaretlemişiz, buradan yapalım. Birinci ile üçüncüde A'lar ortak. Aldım. Buradan B kaldı. Buradan D ama önünde eksi var. Eksi D kaldı. Artı. İkinci ile sonuncuya bakıyorum. C'ler ortak. C parantezine aldım. Buradan B kaldı. Eksi buradan da D kaldı. C'ler aldım. Şimdi bakıyorum B eksi D'lerimiz aynı. Açtım parantez. Bunları temsilci olarak aldım. Buradan A kaldı. Artı buradan da C kaldı. Araya çarpma işlemimizi koyduk. A çarpı B kare artı 1 eksi B çarpı A kare artı 1 de bu. Şimdi burada ortak hiçbir şey yok. Ne dışarıdakiler ne de içeridekiler aynı. O zaman önce bir burayı dağıtalım. Bakalım belki o zaman daha rahat bir şey görebiliriz. Dağıtıyorum burayı. A çarpı B kare artı A. Burayı çarpıyorum. Eksi A kare çarpı B eksi B. Şimdi bakın birinci ile üçüncüde A ve B'lerimiz aynı. A'yı aldım. B'nin birini aldım. Diğer B kaldı. Eksi A'nın birini aldım. B'yi aldım. Diğer A kaldı. Şunlarsa hiçbir şey yapmadım. Peki ben bunu da şöyle parantezli görsem bir sakıncası yok. Fakat bakıyorum burası B eksi A, burası A eksi B. Aynı yapalım diye burayı eksi parantezine aldım. Eksi parantezine aldığım zaman içeridekiler ne olacaktı? Ters işaretli kalacak. Yani eksi A artı B. Yani B eksi A. Artıyı önce yazmak bir alışkanlıktı. Şimdi artık bunlar aynı. B eksi A parantezinde. Bakın buradan AB kaldı. Eksi buradan bir şey kalmadığı zaman 1 kalmış oldu. Evet, buraya kadar ortak paranteze gerekirse benzetiyoruz ve ortak paranteze alıyoruz. Şimdi buranın bir de formülleri var. Bu çarpanlara ayırmanın bir de formülleri, kullanacağımız formüller var.
Ona da özdeşlikler diyoruz. Önce onları bir yazalım. Birincisi A artı B'nin karesi. Bunun açılımı birincinin karesi artı çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesi. Eğer aradaki işaret eksi olursa sadece 2'nin önü eksi. Diğer açılımlar aynı. Ben bir tanesini normal yapayım. Sonra formüllerle devam edelim. A artı B'nin karesini nasıl öyle açıyoruz? Bu A artı B çarpı A artı B demektir. Dağıtıyorum. A kare artı AB, o bitti. İkinciyi çarptım. AB artı B kare. Ne yaptı? A kare artı 2 tane AB artı B kare. Normal açılması. Ama bunlarla uğraşmayalım tekrar tekrar diye uzun uzun. Formülleri bilirsek çok daha hızlı yapmış oluruz. İkinci formülümüz A kare eksi B kare. Buna da iki kare farkı diyorduk. Burada toplam şeyi, bu alttaki ifadeler bir toplanır, bir de çıkartılarak araya çarpma konur. Bu iki tane formül bir defa çok çok önemli gençler. Tüm konularda gelebilir ve bu iki formülün gelmediği sınav türü yoktur. Her sınavda bu iki formülü muhakkak ve muhakkak kullandırtır. O yüzden bu ikisini kesinlikle bileceksiniz. Üçüncüsü A kare artı B kare. Çok kullanışlı değil ama zaman zaman lazım oluyor. Özellikle türev integrallerde hızlı yapma açısından. Bu bizim A artı B'nin parantez karesi. Bakın parantez kareyi açarsam artı 2AB var. Bize sadece A kare artı B kare lazım. O zaman bu 2AB gitmesi için eksi 2AB diyeyim ki açıldığı zaman artı 2AB bununla gitsin. Sadece A kare artı B kare kalsın. Bunun yanında diğer formülü A eksi B'nin karesi. Bu sefer de eksi 2AB geliyor. Onun da yok olması için artı 2AB diyor. Ve sadece A kare artı B kare kalıyor. Demek ki buranın açılımı bunlar. A artı B'nin parantez kübü arkadaşlar. Küp gene çok lazım oluyor. Bu A küp artı 3A kare B artı 3AB kare artı B küp.
Eğer aradaki işaret eksi olursa artıdan başlamak üzere bir artı bir eksi diye gidiyorum. Artı, eksi, artı, eksi. Kübün açılımına dikkat edelim bakın, parantez kübün açılımına. Kenarlarda küpler var. Ortalarda 3 katsayısı var. Bir A'nın üzeri kare, bir B'nin üzeri kare. Böyle de aklınızda kalabilir. A küp artı B küp olursa. Bakın burada parantez küp, burada tek tek küp. Bunun açılımı A artı B çarpı A kare ters işaret karşılıklı çarpı ve B kare. Eğer A küp eksi B küp olursa bu da A eksi B A kare ters işaret karşılıklı çarpım ve B kare. Tek tek küplerde bakın aradaki işaret artıysa küçük parantez artı, ortası tam tersi. Eksi ise küçük parantez eksi, ortası tam tersi. En son A artı B artı C üçlü olursa kare. Bu da tek tek kareleri A kare artı B kare artı C kare artı iki katsayısında karşılıklı çarpım AB artı AC artı BC. Eğer diyelim ki buradan bir tanesi eksi, C'miz eksi olsun. Karelerde gene aynı, hiçbir değişiklik olmuyor. Ama çarparken, karşılıklı çarparken C ile eksi olduğu için çarpılanlar eksi olacak. O zaman bu eksi, bu eksi. C'nin önünde eksi olduğu için onunla işaretleriyle birlikte çarpıldığı için onların önüne eksi vermiş oluyoruz. En çok kullandığımız formüller bunlar. Şimdi örneklere bakalım biraz da. Örnek yaparak elimizi bir önce alıştıralım. Bir de çarpanları nasıl ayrılıyor onları görmüş olalım. Mesela 4x kare eksi 4xy artı y kare. Şimdi çarpmayı normal formülleri hatırlamadan çarpmayı nasıl ayırıyoruz? Ona bir bakalım. X kareli olan var, y kareli olan var. Bunların çarpanlarına bakıyorum arkadaşlar.
4x kareyi 2x ile 2x'in çarpımı 4x kare. Mümkün olduğu kadar öncelik hep bunlar aynı olsunlar. En sondaki y karenin çarpanı. Y ile y. Şimdi burada çarpımı artı olacağına göre ya ikisi de artı ya da ikisi de eksi olmak zorunda. Bunu yaptıktan sonra çapraz çarpımların toplamları ortayı vermesi lazım. Bakın çarparsam burası 2xy. Buradan da 2xy. Topladığım zaman 4xy'yi verdi ama işareti vermedi. Eksi 4xy. Demek ki ikisi de artı olursa olmuyor. X'e de eksi verelim. Şimdi çarpalım. Eksi 2xy. Buranın çarpımı da eksi 2xy. Eksi 4xy'yi verdi. Demek ki buranın çarpımı 2x eksi y. Aynısı 2x eksi y. Daha doğrusu 2x eksi y'nin karesi. Aynı ifade kendisiyle çarpılınca kare oluyordu. Dikkat edelim. X karenin önünde katsayı olduğu için çapraz yaptık. Ama daha sonra burada olmayacak. O zaman direkt yapacağız. 25 a kare b kare artı 60 a b kare artı 36 b kare olsun. Şimdi önce eğer ortak varsa ortak parantezi bir almaya çalışalım. B kare mesela hepsinde var. Önce b kare parantezini alalım. Bakalım gözümüze çok kalabalık gözükmesin. Burası 25 a kare kaldı. Buradan 60 a kaldı. Buradan da 36 kaldı. B kareyi aldım. Peki geldik buraya. Biraz önceki gibi 25 a kareyi kim verir? 5a'ya 5a. 36'yı 12 ile 3 falan olur ama 12 ile 3 diyelim. Çapraz çarpımların toplamları burayı verecekti. Mümkün olduğu kadar da öncelikle aynı sayı olsun istiyorduk. 6'ya 6. Bakın 30 A buradan, 30 A da buradan ortayı verdi. Demek ki B kare çarpı 5A artı 6 aynısı olduğu için kare şeklinde yazmış olduk. X kare bölü 4 eksi y kare bölü 25 olsun. Bakın. Şimdi ortadaki sayı yok.
Biz burayı x bölü 2'nin böyle karesi de yazabiliyoruz. X kare bölü 4. Eksi burayı da y bölü 5'in karesi şeklinde. Şimdi ikinci bir formülümüz vardı. A kare eksi b kare neydi? Bu bir topluyorduk. Bir de çıkartıyorduk. Burayı ben A, bunu da B gibi görürsem ne yapacağım onlara? Bir toplayıp bir çıkartacağım. X bölü 2 artı y bölü 5 ve x bölü 2 eksi y bölü 5 deyip çarpanlarına ayırmış olduk. Unutmayın a kare eksi b kare ile parantez kareleri çok fazla kullanılır. 3x artı 1'in karesi eksi 2x eksi 1'in karesi de bu. Şimdi birinci formülden burayı açacak olursak uzayabilir. Ama ikinci formül, bakın burayı A dedim, burayı B dedim. A kare eksi B kare neydi? Toplayıp çıkartıyorduk. Bunu uygulayacağım. Yalnız A dediğim buranın tamamı, B dedim buranın tamamı. O zaman önce bir onları toplayalım. Toplarken 3x artı 1'i yazdım. İkinciyi aynı işaretli yazarsam toplama yapmış olurum. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters işaretli yazarsam çıkarma yapmış olurum. O zaman burayı eksi 2x artı 1 dedim. Çıkarmadan dolayı ters işaretli yazdım. Şimdi burası 5x ama şu birler gitti. Çarpı. Buraya geldim. X artı 2 haline gelmiş oldu. Bir de klasik çarpanlara ayıralım. Örneğin x kare artı 11x artı 24. Bakın x karenin önünde katsayı 1 çarpan 1. Şimdi x karenin çarpanlarına bakacağım, 24'ün çarpanlarına bakacağım. Ancak burada çapraz çarpmama gerek yok. Şurayı bir yapalım. X x. Burada ise çarpımları 24, toplamları 11 veren değerler bulmaya çalışıyorum. Örneğin çarpımları 24 olalım. 12 ile 2. Ama toplarsam 11'i vermez. 6'ya 4 çarpımı 24 ama toplayınca 11'i vermez. Ama 8'e 3 dersem çarpınca bakın 24 oldu. Toplayınca da 11'i verdi. O zaman karşılıklı yazıyorum. Demek ki x artı 8 ve x artı 3'ün çarpımıymış burası. Çarpanlarına ayırmış olduk.
X kare eksi 12x artı 11. Burayı çarpanlarına ayıracağız. Yine x karenin çarpanları x'e x. 11'in çarpanı zaten 11 ile 1, başka bir şey olamaz. 11 ile 1. Ancak çarpımı artı olduğuna göre ya ikisi de artı ya da ikisi de eksi. Toplamı da burayı verecek. Ama toplarsa burası artı 12 olur. Öyleyse her ikisi de artı değil, her ikisine de eksi verdim. Bakın çarpınca artı 11 verdi. Toplayınca da eksi 12'yi verdi. Demek ki burası karşılıklı yazıyorum. X eksi 11'e x eksi 1 şeklinde çarpanlarına ayırmış olduk. X kare artı 8x eksi 33. X karenin çarpanları x'e x. 33'ün çarpanları 11'e 3. Ancak çarpımı eksi olacağına göre bunlar ters işaretli olması lazım. 1 artı 1 eksi. Peki hangisi artı hangisi eksi? Burada şuna karar veriyoruz. Şu ortadaki işareti büyüğe verelim. Diğerine tersini. Bakın çarparsam eksi 33. Toplarsam artı 8'i verdi. Bitti. Karşılıklı yazıyorum. X artı 11 ve x eksi 3 diye çarpanlarını ayırmış olduk. Şimdi bu sefer x karenin önünde çarpma var. Sayı var. Burada çapraz işlemimizi yapıyoruz. Öncelik 4x kareden başlıyorum. Öncelik aynı olan sayıları verelim. 2x'e 2x. 3'ün çarpanı 3'e 1. 1'e eksi 1 artı. Ancak çapraz çarptığım zaman 2x buradan, 6x buradan. Toplasam da çıkarsam da 11'e ulaşamıyorum. 3'ün çarpanı başka yok. Ama 4x kareyi ben değiştirebilirim değil mi? 4x'e x diyorum bakın. Buranın çarpımı 4x. Buranın çarpımı 3x. Toplasam da çıkarsam da vermedi. 11'i vermedi. Ama 4'ü ben buraya koyarsam, bakın şimdiki çarpalım. Buranın çarpımı x. Buranın çarpımı 12x. Şimdi hangisi eksi hangisi artı olsun ki toplandığı zaman eksi 11 olsun.
O zaman bu artı bu eksi olması lazım. Çarpınca evet burayı veriyor zaten. Toplayınca eksi 12'yi veriyor. Peki bu 12 nereden geldi? Eksi olacağına göre bu çarpımdan. Demek ki o eksi, diğeri artı. Şimdi artık karşılıklı yazıyorum. Demek ki x eksi 3'e 4x artı 1. Şimdi burada bir ikaz edelim. Kontrolümü çapraz yapıyorum. Ama yazarken karşılıklı yazıyorum. Çapraz yazmıyorum. Ona dikkat edelim. 5x kare eksi 9x eksi 2. Bakın tekrar yapalım. 5x kareyi mecburen 5'i parçalayacağım. 5 1 diye. 5x'e x dedim. 5x kare yaptım. 2'ye 1 diyorum. Şimdi bakın. Bunun çarpımı 5x. Buranın çarpımı 2x. Toplasam da çıkarsam da 9'a ulaşamadım. Ama 1 ile 2'nin yerini değiştirirsem 1, 2. Şimdi bakalım. Buranın çarpımı 10x. Buradan x. Hangisi eksi hangisi artı olsun ki eksi 9x'i versin? Bu eksi bu artı. Eksi 9x'i veriyor. Peki bu nereden geldi? 10 çarpanı buradan geldi. O zaman 10'a eksi verdim. Diğerine artı verdim. Şimdi yazalım. 5x artı 1 x eksi 2 haline gelmiş oldu. Şimdi bir de terim ekleme çıkarma var. Ona bakalım. Ama bunun için önce farklı x kare artı 7x artı 16. Bakın bu tam çarpanlarına ayrılmıyor. Sadece mantığını almak için önce buradan yapıyoruz. Sonra asıl soruya geçeceğiz. Neydi bizim kuralımız? Çarpımları burası, toplamları burasını verecek. X karenin x'i x. Burada 4'e 4 desem toplamı 8 yapmadı. 8'e 2 dersem toplasam da çıkarsam da 7'yi vermedi. 16'ya 1 dersem toplasam da çıkarsam da 7. Bir türlü elde edemiyorum. Olmuyor. İşte bu durumlarda aynı olanlar kalacak. Sayılar aynı olanlar kalacak. 4'e 4. Ama toplamı 8 yapıyor. Oysa ki benim elimde 7 var. 7 var ama 8'e ihtiyacım var. O zaman orayı 8'li yapalım. Şöyle yazabilir miyim? X kare artı 8x artı 16 eksi x. Bakın denklemi gene değiştirmedim. Gene toplamı 7x. Sadece 8'e ihtiyacım olduğu için ben burayı 8'li yazdım. Eksi x de buraya koydum. Şimdi buraya kadar olan x'e x. 4'e 4. Toplayınca da burayı veriyor. Her x de artı. X artı 4 çarpı aynısı. Eksi x'im duruyor.
Dediğim gibi sadece sistemi öğrenmek için burayı verdim. Henüz tam çarpanlarına ayrılmadı. Şimdi buranın asıl sorusuna geçelim. X üzeri 4 artı 7x kare artı 16. Asıl soru bu. Şimdi x üzeri 4 olduğuna göre x kareye x kare. 16'nın çarpanı. 4'e 4 burayı vermedi. 8'e 2 vermedi. 16'ya 1 vermedi. Olmuyor. O zaman dedik aynı olanlar kalacak. 4, 4, 8. Benim 8'e ihtiyacım var burada. Denklemi yeniden yazalım. X üzeri 4 artı 8x kare artı 16. Bir tane fazladan x karem var. Onu da buraya yazalım. Çünkü asıl denklemi değiştiremem. Şimdi artık burası şuraya kadar x kareye x kare 4'e 4 her ikisi de artı 8'de verdi. Demek ki burası x kare artı 4. Aynısı kare eksi x karem duruyor. Peki ben burayı da şurasında böyle parantezli görsem a kare eksi b kare olur mu? Onları bir topluyordum. Bir de çıkartıyordum. Yapalım. Bu a bu b. Alalım. X kare artı 4'e x'i bir ekledim. X kare artı 4'e bir de x'i çıkarttım ve çıktı. Ha, yazarken büyük dereceden küçüğe doğru gidiyor genelde. Yani x kare artı x artı 4 ve x kare eksi x artı 4. Ha, böyle de yazabilir şıklarda. Böyle de yazabilir. Buna da terim ekleme çıkarma diyoruz. Çarpanlarına tam ayrılmıyorsa ortadaki sayı parantez kare olması için neye ihtiyacım varsa onu yazıyorum ama fazlalığı yan taraftan çıkartıyorum. Evet, çarpanlara ayırmanın konu kısmı bu. Şimdi elimize alıştırmak için sorulara test kısmına geçelim.